Hamsiyi güzelce yıkayıp temizliyoruz. Bu şekilde yıkayıp temizledikten sonra süzdürüyoruz. Süzdürdükten sonra mısır ununa güzelce buluyoruz. Daha bol olması gerekiyor. Benim az olduğu için bulayamadım. Galeta unuyla da karıştırılabilirmiş. Ben daha da önce denemediğim için risk almak istemedim. Bu şekilde zeytinyağını az döküp ters düz ediyorum. Kızartıyorum önünü arkasını. Çok fazla beklemeye gerek yok. Zaten kızgın yağ olduğu için hemen oluyor. Yarım kilo bana yetiyor. 2 kişiyiz. Bu şekilde ters düz ettim gördüğünüz gibi. Tabağıma diziyorum. Mis gibi. Tabii ki haftada 2 balık önerildiği için haftada 2 yemeye çalışıyoruz. Yemeğe özen gösteriyoruz. Güzel güzel tabağımıza dizdikten sonra kılçığıyla yayıyorum ben. Size de öneririm. Hiçbir şekilde batma olmuyor. Mis gibi yiyoruz. Afiyet olsun.